Arkadaş ve dost seçimi ikinci bölüm. Ama sizden lütfen çok rica ediyorum. Yorumlarda ve ankette elinizi vicdanınıza koyarak ona göre seçenekleri değerlendirin, ona göre yorum yapın. Sizin seçeneğiniz maddiyat mı olurdu, maneviyat mı olurdu? İşte bu çok önemli. Çok iyi durumunuz var, maddi durumunuz çok iyi. Gece eğlencelerine çıkıyorsunuz, insanlar yanınızda. Goy goy muhabbetleri, sohbetleri. Gece klaplamalar, eğlenceler. Cebinizde affedersiniz bok gibi para varken, zenginken, varlıklıyken herkes yanınızda olur. Herkes arkadaşınızdır. Sizi överler, yere göğe çıkartamazlar. Yalakanız da çoktur. Yapıyorsunuz, içiyorsunuz, kafanız çok güzel, dağıtıyorsunuz. Gece klaplarda hangover oluyor. Eşiniz, dostunuz, herkes yanınızda ama maddi durumunuz kötüleşti. Kötüye gitti. Psikolojiniz bozuldu. Ya da hastalandınız, ya da sakatlandınız, ya da hastaneye düştünüz. Gerçekten çok ciddi hastalıklar, sakatlıklar geçirdiniz. Ya da madden çok kayıplar yaşadınız. Burada en önemli dost, en önemli arkadaş burada ortaya çıkıyor arkadaş. Gerçek arkadaş manevi açıdan sizin yanınızda durandır. Siz düştüğünüzde, psikolojiniz bozulduğunuzda, hastalandığınızda, kendinizi kötü hissettiğiniz yanınızda kalandır, yanınızda olandır, destek verendir. Goy goy ve eğlence muhabbetlerinde, içmelerde, gece klaplamalarda, boş boş gezmelerde ama düşmeye görün. İşte sevgili arkadaş, dost ve eş seçimi burada çok önemli devreye girer. Önemli olan kötü günde insanın yanında olmaktır. Ona destek vermektir. Eğlence, goy goy muhabbeti her zaman olur. Psikolojiniz bozulmuşken, siz durumdayken kim yanınızda kalıyorsa, kim yanınızda varsa onunla birlikte yola çıkın ve hiç bırakmayın, sımsıkı sarılın. İşte bu gerçek dost, gerçek arkadaştır. Önemli olan da maneviyattır sevgili arkadaşlar. Maddiyat gelip geçicidir. Teşekkür.